Sonrasında yavaş olarak
Üçüncü. 1400 gram, 46 santim. 32 baş çevresi. Kısa bir şey konuşacağım. Çok kısa mı? Doğumları sen çok etmek istiyorum. Bilmiyorum. Sen konuşsan.
Nasıl bir duygu halinde
Çok güzel bir duygu yani. Şu an Ahsen diye düşünüyoruz. Yeni yıla inşallah hayırlı günlerde girdi.
33 yaşındayım. 11 senedir evliyim. Bu üçüncü bebeğimiz. 3 kız çocuğum var. Yeni yıla hayırlı inşallah geldi. Vatanımıza, milletimize hayırlı bir evlat olur. Yeni yılımıza. Çok güzel bir duygu. Kız, hem de 3 kız çocuk olması ayrı bir duygu. Yani kız evlat olması bir başka. Mutluyuz, huzurluyuz. Devletimizden de Allah razı olsun, böyle güzel hizmetleri bize sundu. Hastanelerde yani şu an tek odalık hizmette, personelde, doktorlarımızdan hepsinden Allah razı olsun. Yeni yılda beklentimiz vatanımıza, milletimize barış, huzur getirsin. Malatya'mız da bir an önce ayağa kalksın. Eski günlerimize tez kavuşalım inşallah.
Depremde eviniz zarar gördü mü?
Evet gördü. Depremde evimiz gördü. Yakınlarımızı kaybettik. Yani Allah daha yaşatmasın ülkemize, vatanımıza, milletimize. Yani zor bir süreçti ama çok şükür devletimiz o süreçte hep yanımızdaydı. Her daim de yanımızda oldu. Halen de yanımızda.
Eviniz ağır hasar mı gördü?
Ağır hasarlıydı. Yani gördü, depremde hasar gördü işte.
Nerede kalıyorsunuz şu an?
Şu an babamgille beraber kalıyoruz. Arguvan'dayız. Biz tekrar kavuşuruz.
Bugün yeni yılın ilk bebeği dünyaya geldi. Gülçiçeklerin, Gülçiçek ve ailesinin üçüncü kız çocukları. Normal doğumla, sağlıklı, sorunsuz bir şekilde annemizin yanına bebeğimizi verdik. Ailemizi tebrik ediyorum. Umarım yeni kız çocuklarıyla birlikte sağlıklı, huzurlu bir yıl geçirirler. 2400 kilogram dünyaya geldi. Takiplerimizde bir sıkıntı olmamıştı zaten. Doğum sürecimiz de çok başarılı bir şekilde gerçekleşti. Doğum sonrasında bebeğimizi annemizin yanına teslim ettik. Annemiz de sağlıklı, bebeğimiz de sağlıklı.
Mikrofon almış değil mi? Sen onu takacaksın. Sen aldın değil mi? He, aldım. Seninki nerede?